A V M'ye hoş geldiniz ya. Tişört dükkanım arkadaşlar. Kıyafet dükkanım var. Kıyafet dükkanında istediğiniz tarzda aksesuar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Boca oynuyoruz. Hazırsınız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi kıyafet mağazası part ikiyi yapacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sonucu gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacak mı? Gerçekten şu evde değil mi? Evet. İnşallah silinmemiştir. Silinmişse artık iki saat bir de başka bir şey seçmek zorundayım. İnti muşkifaya likti bir mihara muali. Tamam. Bunu edit yapabilirsiniz. Bokçuk gibi sesinle. Evet. Ya şaka mı bu? Bir dakika, alt katına yapmıştık değil mi? Lütfen alt katına yapmış olalım. Lütfen alt katına yapmış olalım. Allah'ım ne olur alt katına yapmış olayım. Lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 lütfen. Haydi. Aa, tamam tamam. Duruyor hala şükür. Çok şükür, Allah'a şükür. Aa, ne mucizeler var bu hayatta. Şimdi buralara e, tablo ekleyeceğim. İnti. Neyse arkadaşlar, tablo yok, şöyle şeyler ekleyeyim. Bakalım, çok tatlış tablolar var aslında ya gerçekten. Şunlara bakın. Ama yok, hiç yakışmadı biliyor musunuz? Neyse, bu da olmasın. Hmm. Burada sadece deneme kabinleri var. Üstüne bir tane daha sadece şunlardan ekleyebiliriz. Bir şey daha. Mesela şöyle ekleyelim bunları da. Tamam. Bakın gayet güzel. Bakayım. Hah. Aman arkadaşlar dikkatli olalım da yanlış bir hamle yaparsak geri silemiyoruz pek de fazla. Tamam, şimdi bunlar kapalı kalsın. Ya da açık kalsın. Tamam, buraya ne yapalım? Ee, bir, bir şey bulmuştuk biz ya. Burada da parti konsepti mi olsun? Yok, şöyle olsun. Burada da katlanmış koyulmuş tişörtler olsun. Ya da bebek reyonu. Evet tabii ya. Bebek reyonu nasıl aklıma gelmedi benim? Tamam, bebek reyonu, evet ya. Ay iki saat şey yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bebek reyonunda da bunlar var. Bunlar olsun yani. Şimdi ben buraya daha fazla bir şeyler de eklerim. Ee, evet. Şimdi hemen şuradan da bir şeyler ekleyelim. Rengarenk arkadaşlar. Rengarenk olsun. Bakın şöyle olsun ya. Aferin bana ya. Ay ne kadar akıllıyım maşallah. Maşallah bana. Maşallah. Evet şimdi. Bu kadar yeterli mi? Şuraya da biberon, biberon koyarız.
Tamam. En üstte bir, bir tane daha bir şey koyalım. Bir saniye. Heh, bir de mavi koyalım. Bakıyorum. Şimdi bunu atalım. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Vay. Çok güzel bence. Tam buranın şeyi de güzel. Teması falan, yeri, zemini. Ha, burada da kasa olacak. Son olarak kasayı yapıp her şeyi yerleştiriyorum. Bilgisayar masası koymayı düşündüm de ben normalde. Şu tarz kasa gibi bir masa da olur. Evet bakın. Ama arkadaşlar bu kasa gibi bir masa değil ki ya. Ha, tamam şöyle olsun bakın. Buraya da normal bir masa koyalım. Nereden koyuluyor? Bilgisayar masası nereden bakılıyordu ya? O arkaya da sandalye koyacağım. Bir dakika. Bakıyorum. Bulamadım ya. Şimdi bir bakalım. Şuraya bir bakalım. Heh, bakın. Burada var gibi böyle bu tarz şeyler. Neyse arkadaşlar buraya da öylesine e, bir masa koyacağım. Ondan sonra de normal şey koyup başlayacağım. Ya e, yerleştirme yani. Şimdi kaliteli bir şey olsun. Bir dakika. Burası bir tık daha yüksekte olsun ayrıca. Bu da olmaz ki ya. Ben ne yapayım ki şimdi? Ah bakın. Ama ya. Olmadı arkadaşlar. Oldu mu hiç böyle? Tabii ki olmadı. Şimdi hayvan kadar bir masa gerekiyor. İnce ve uzun. Ama yok. Öyle bir masa yok maalesef. Hmm. Aa, o da olurmuş da. Bilemedim. Bu çok güzel aslında. Bu ne? Neyse bu mutfak şeyi. Evet bir bakalım arkadaşlar. E böyle olsun madem. Değil mi? Köşeye de şöyle bir şeyler falan koyayım. Buraya da poşet moşet asarız. Ne, ne bileyim, indirimdeki ürünlerden falan koyarız. Evet, şampuan mampuan koyarız. Bir bakalım nasıl oldu. Evet ama duvarı boyamamız gerekiyor. Çünkü çok kötü. Bakın zemini de boyayalım. Zemine bakalım arkadaşlar nasıl. Evet bakıyorum. Zemini şöyle yapabiliriz. Ya da böyle değil de daha elit bir şeyler olsun.
Ha, bu olsun direkt. Bir dakika, şöyle bir şey olabilir. Ve arkadaşlar ve bir tane daha masa koyarız ama o da değişik kütük gibi bir şey olur mesela. Ha, bakın şu tarz bir şeyler. Bir bakalım mesela. Gayet güzel oldu. Bakın buraya da poşet asma yerleri yapacağım. Buralara da poşet asacağım bir saniye. Bakın. Burada da poşetler olacak. Evet, bence gayet güzel oldu. Son olarak bir sandalye koyacağım. Ya da koltuk tarzı bir şey. Bilmiyorum, kaliteli, güzel, modern duran bir şey koyacağım. Olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Tamam. Bakın. Şimdi artık oturacak mesela bir karakter çıkaralım. Hop hop, yavaş. Ama nasıl oturuyorsun ya sen? Bir dakika, nerede? Tamam, şöyle. Bir dakika, o zaman şunu çıkaralım. <clears throat> Hı, aynen şöyle olsun. Evet, bakın çok tatlı oldu. Ya kıyamam. Evet, burası da kasa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi yerleştiriyoruz. Bunları falan yerleştirelim. Bakar mısınız? Ama elbiseler falan sadece bir yerde olsun böyle, bakın. Ve pantolonlu şeyler de bir yerde olsun mesela. Eşofman takımı falan filan. Bunlar da elbise mesela. Bakın şu ne? Eşofman takımı herhalde yine. Yok, taytla. Neyse olsun. Bu poşetleri de buralara asacağız tabii ki. Bakın. Bunu da e, buraya koyuyoruz. <laughs> Çok güzel. Hesap makinesi aldık mı acaba? Ya inşallah almışızdır ya. Evet, aldık post cihazı. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yerleştirmeye devam ediyoruz. Bunlar bebek için, bebek reyonu için, tamam. Bunları şöyle koyalım. Buraya da şapka mapka koyalım. Bunlar ne? Ha, bakım şeyleri, tamam. Şöyle şapkaları koyalım. Bakın. Evet, buradan da alışveriş yapabilir isteyenler. A V M'ye hoş geldiniz ya. Tişört dükkanım arkadaşlar. Kıyafet dükkanıma. Kıyafet dükkanında istediğiniz tarzda aksesuarlar bulabilirsiniz. Reklam. <laughs> Çok mantıklı bir konuşmaydı şu anda. Bir. Çok güzel.
Ya of arkadaşlar, neden olmuyor ya? Başlarım keyfinize ha. Tamam, bu şekilde. Şimdi ben şunları, biberonu, bezi falan alayım. Götüreyim. Evet. Bakın. Evet, bezlere bakalım. Bezleri buraya koyalım arkadaşlar. Aa, çok tatlı ama. Neyse, evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.